Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Cioman ve Ece Ronay Tatavayı Kes adlı projemizin backstage'ini gösteriyoruz. Ne hissediyorsunuz?
I feel so good yani öyle. <laughs>
Kutuda ne hissediyorsun?
Büyük hissediyorum.
Ben de çok büyük hissediyorum. Hadi bakalım izleyelim. Umarım eğlenirsiniz. Biz yaparken çok eğleniyoruz. Dinleyelim.
Arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Şurada bir yerde ayarlayın. Ece'de hatırlıyorsunuz değil mi? Tabii ooo. Otlar, sadece otlar bilir, sadece otlar bilir.
Hadi gidelim.
Senin olduğun her proje bizim için en iyisi.
Ya ne dedin? Ben de seni çok özledim diye bağırmışım.
Tamam, erkekte de bizimki gibi kırıklar var ama bilmiyorlar.
Benim de kalbimde kırıklar var aşkım.
Biliyorum aşkım.
Oo.
Biliyorum aşkım.
O kamera bana hiç dönmesin.
Bak, bak mesela şurada. Gördün mü? Yatmadı, gördün mü? Kırık olduğu için.
Bunlar çok bozulmuş.
Korkma, niye böyle kırık oldun sen?
Kırık ne ya? Sen Diyarbakır'a gitmiş şiveye bak ya.
Tabii oğlum, manyak.
En fazla ne yapabilirsin ki Ece? Zaten yapacağını
Delik açarım kafamda.
Ha, rende aldık şekli.
Sen rujla mı sürdün?
Ne ruju be? Şey, bunun...
Sende çok şeyler değişmiş Can.
Evet, bunun tatlıları varmış. Çilekli milekli, onu öğrettiler. Seni alalım. Sen yokken.
Senden nefret ediyorum.
Benden mi? Neden?
Ama senden daha fazla nefret ettiğim kişiler var. O yüzden biraz da seni seviyorum, biraz da nefret ediyorum.
Benden nefret etmemen gerektiğini anladın mı?
Evet.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten gel. Şu hareketi gel artık tutuyorsun. Hatırlıyor musun şunu?
Eyvallah.
İşte bu ya, anladın mı? Ece bence kendi halinde daha güzel diye düşünüyorum.
Hayır. Makyaj, saçı bu.
Neler söylüyorsun?
Saç bu.
Şu paslanmamışım.
Takım elbiseni.
Gel şimdi.
Kaynaklarımı yolmayasın.
Kaynak mı lan?
Yok, kendi saçı.
Ne bileyim yıllardır.
Hayır canım, münasebet, ben kendim bildim bileli saçım gıcık gibi.
Ece be nereden be, görüyor musun bak.
Olsun be kanki. Yani
şuranın arkasına çok duygusal bir müzik koyar mısın?
Kanka ne yaptın? İçine ne koydun?
Sevgimi kattım. Uzun zamandır da ona kahve yapmamıştım. 4 yıl falan oldu ya.
Wow.
Ay.
Ya kızım başıma neler geldi.
Nereye bırakayım efendim?
Ay sen niye öyle havalısın? Ne bu?
Menengiç.
Türk kahvesi gibi.
Şeker de koymamışsın. Şeker at. Ya haram ettin, manyak mısın?
Biraz sonra seti gezdirimdeyiz. Bugün gerçek işte yönetmenimiz Alçan Yol Yapan. Alçan Bey nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz herkese hayırlı haftalar diliyorum. Bugün yanımızda Ece Ronay. Ece'ye beni ne kadar özlediğini soracağız. <laughs> Soracağım lan bunu.
Senin yanındayken bahsetmek istiyorum.
Adam ya arkadaşlar, Bora olduğu gibi gerçekten benim tüm fotoğraflarımı, her şeyimi, tüm Instagram'ımı yıllardır da çekmediğimi fark ettim. Arkadaş şu an kamera tanımıyor, biraz fotoğrafımı çekti, yalan yok. <laughs> Ve yıllardır çekmediğimizi fark ettik. Bugün Bora bizlerle birlikte. Bora, düşüncelerini alalım kardeşim.
Mükemmel bir klip bizi bekliyor. Gio'ya güveniyorum. Başarılar diliyorum.
Reji alkış aldık mı? Dedim Ece tatavayı kes. Uzatma. Bir şarkıda da bu olsun. Dedim tamam. Sonra işte olaylar başladı. Şu anda ana haberdeyiz. Ve Serdal Bey'imiz orada. Bir yandan Serdal Bey. El sallar mısınız Serdal Bey? Çok teşekkürler. Durum öyle başladı. Ben gayet de memnunum. İşte Cuma bu yayınlandıktan, ya şarkıdan bir gün sonra bu yayınlanacak değil mi? Cumartesi, evet, bir gün sonra oluyor. Bu videoyu izlediğinizde şarkıyı çoktan dinlemiş olacaksınız. Ve bu olayın nasıl gerçekleştiğini de tane tane adım adım izleyebilirsiniz. Ekip çılgın. Ben de çılgınım. Annem arıyor. Nerede olursam olayım açmadım. Efendim anneciğim. Akıllı olun, çiçeklerinizi annenize verin hesabı. Baba ATM, alayım sana AVM. FX Edit, Çağatay Bey'imiz burada, sessiz sedasız onlar. Abicim bir selam versenize ya. Biz hemen bir
Gel.
Adana işi.
Selamünaleyküm arkadaşlar, yarışmaya Adana'dan katılıyorum. Tüm sevdiklerimi bekliyorum. Ece arıyor, hadi gidelim.
Bir de böyle gel abi. Bizi
Akan sular durdu şu an, bir saniye hemen geliyorum. Önemli, çok önemli bir telefon.
Canım.
Buyurun efendim. Hemen koşarak geldim, bu kadar önemli mi?
Bunu şarja takabilir misin? Biz priz bulamadık. Sabahtandır dolanıyorum.
En çok beni sevdiğini söyler misin?
Sana nefret ediyorum. Ama favori eksim sensin.
Favori, ben ekslerin arasında niye ben bulunuyorum?
Favorimsin. Ha, ex olmak istemiyor musun?
Yok canım, ex'ten next olmaz.
Aynen.
Kralım! Arkadaşlar sizi Volkan abiyle tanıştırmak istiyorum. Volkan abi bugüne kadar çekmiş olduğum tüm kliplerde baştan sona tüm kıyafetler görmüş olduğunuz gibi beni öyle özenle giydiriyor ki Allah ondan razı olsun. Her zaman gözümüz arkada değil.
Her zaman kardeşim benim. İnşallah bol izlenmesi olur bu klibinde.
Proje hakkında düşüncelerini verebilir misin?
Seni seviyoruz. Valla çok güzel bir proje oluyor. Çok heyecanla bekliyoruz yani. Senin bütün projeleri olay zaten.
Evet, bu olacak. Güzel olacak.
İnşallah. Süper.
Seviyorum seni. Varsa yoksa gece store bebeğim.
Kendi beni o takıldı.
Bu biri
1.55 6.35 nerede mi karıştırdın?
Sonradan boyun uzadı lan.
Sonra aç kalıyorsun.
Sonradan nasıl boyum uzuyor? 30 yaşındayım ben.
İkinci senede
Topuklu giymeyi yeni öğrendim.
26 falan.
<laughs> Topuklu giymeyi yeni öğrendim.
devamlı olmasını istiyorsan abi
Ben kaç yaşındayım?
26.
yapacaksın.
Doğru.
Ne haber?
Sesle Baba ATM, alayım sana AVM.
Aynen. Bir tık bu yolunu da şu an bayıldım.
Ulaşamıyorum. Tuvalete gidiyorum dedi. Dedim ki
Lan.
Sen de.
Tatavayı kes, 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 kes. Dans ediyor herkes, kes, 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 kes. Tatavayı kes, kes, kes. Almadan hiçbir günün geçmez. Bırakırım kız sana o da yetmez. Tatavayı kes.
Bunu da koy. Ben hiç muhatap olamayacağım. Nasıl bıraktım gittim ama göt gibi.
Gece gelsen sahneme, sahne.
Geveze ya. Gerçekte de böyleydi. Allah çarpsın bak aynısını yani.
Tatavayı kes. Aşağı. Hazır mısın? Let's go. Var iki kebap. Yes no.
Yani bu bir gece tutar. Şakaya gelmez. Ama yüzüklerimi değiştireceğim. Baba ATM. Tamam Bank sitemize hoş geldiniz. Özel indirimlerden ve özel kredilerden faydalanmak istiyorsanız ne yapın? İnternetten başvuru yapın. Size bol faizli.
Kaç para çekeceksin sen ya diye.
Kardeşim bir saniye dur.
Tamam atma bak.
Oğlum niye atıyorsun?
Ya şu
Ulan bu parayı Barış abiye atacaktık be. Bu parayı Barış abiye atacaktık be. Görüyor musun?
Ya sen nasıl bir şey? Setin en güzel ziyareti.
Bir şey söyleyeceğim. Birer tane yiyelim
Hemen şu an bize bir tane atalım. Arkadaşlar böyle güzel kanat yemek istiyorsanız Baraka Kanat İstinye gidin.
Evet. Hediye paketi gibi olmadı mı?
Evet.
Hadi hazır mıyız? Evet.
Konuşabiliyor musun sen?
Konuşamıyorum. Tatavayı kes. Atavaya kes. Buna dost res dedi para bende pres. Almadan mis gibi
Keçeli kalem almışım. Nerede?
Hadi.
Ne istiyorsun?
Ece'yi istiyorum ha, gelsin de bitsin, gelmiyor bir türlü ya. Beni mahvetti ya.
Benim bu güzelliğime bakın da bunu. Ne yapabilirim yani?
Çay demem lazım.
3, 2, 1, oyun.
Hiç muhatap da olmak suratına da bakmak istemiyorum.
Ne?
Bu kadar yakın mesafeden sana bakmak istemiyorum.
Çok çekici olduğun için olabilir kanka.
İzzet, yorumlar da yap.
Duygularınızı alayım hemen.
Çok zevkli ve çok güzel ve çok yorucu bir set oluyor. İnşallah da emeklerimize değecektir.
Emeklerinize sağlık.
3, 2, 1, oyun, müzik.
Bunu giyecek misin şimdi?
Şu an 2 dakika kur yapacağım. 2 dakikada Allah çarpsın gel Şeyma ya. Şeyma hep böyle, benim hep böyle tam böyle yükseliyorum bir şey içine ediyorum.
Ver müziği.
3, 2, 1, müzik.
Bırakırım kız sana o da yetmez. Baba ATM, alayım sana AVM.
Aralar bir yerde kalsın devam.
Tamam mı? Böyle bitti mi iş?
Buradan baksana.
Ben görüntüye.
Gönder bize.
Getirdiği parayı göstermek istiyorum size. Geçersizdir yazıyor. Görebiliyor musunuz? Ben görüyorum. Az önce beni bununla ezmeye kalktı. Eğer ki ben de bunları sana yedirmedim.
Sadece sevdiğimden. Arkadaşlar sigarayı bırakıyorum birinci günüm. Sigarayı bırakıyorum ikinci günüm. Sigarayı bırakıyorum üçüncü günüm.
Ne yapıyorsun burada ya?
Ben de.
Saçım başım lazım.
Maske takacakmış.
Hayır, telefonun nerede?
Hangisini takayım?
Hangi yüzüne takacaksın asıl?
Hangisini takayım hayatım?
Hangisini getirdin yanında?
Hepsini. Sana ne lazım?
Sana nefret ediyorum.
Bol salak, bol gerizekalı bir surat şey.
Hiç muhatabım değilsin. Ne olursan ol gelme artık.
Bence de.
Abi ben şimdi jübilemi yapmaya gidiyorum, gel. Her zaman yanımda kurtarıcım var. Hasan Usta Kebap. Arkadaşlar günlere gelmiş inanılmaz bir şey. Her dakika çantamda kebap gezdiriyorum. Deliyim çünkü. Deli olduğum için kebap gezdiriyorum. Neyse şu an gel ısıtalım gel.
Tatavayı kes, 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 kes. Dans ediyor herkes.
Hadi birazcık oynayalım artık.
Hadi.
Sen çok oynaksın gülüm, ben o kadar değilim.
Sen anne olduktan sonra.
Şarkı.
Geldi.
Sevesimi izlesinler, görsünler. Bilekliği var.
Ya sevesimde Allah affetsin, o saçım makyajım çok kötüydü. Bana karavan ayarlamadılar, rezil oldum, hatırlamıyor musun?
Benden ayrı yok.
Bankın üstünde.
Evet ama ben sizi çektiğim için evet.
Yani rezillik çektim ben Cihan, biliyor musun ne oldu?
Bilmiyorum hacı, anlat ya. Kur'an hakkı için anlat hele ya.
Şöyle bir şey yaşandı. O zaman Taha abi vardı, buradan selamlar.
Abi.
Taha abi yapıyordu benim şarkımı. Bana karavan ayarlamaya gerek duymamış. Ben o bankın üstünde. O ne farklıydı?
Demek ki daha fakir kliplere gitmişsin.
Evet, daha fakiri de vardı.
Lütfen. Allah için şunu.
Gel şunu tak. Gel tak şunu.
Bak ne kadar güzel çıkıyor.
Bir önerim var. Ben diyorum ki ayakta böyle durmak yerine aha böyle semt oturuş yapalım. Çünkü biz düzenli olarak yapıyorduk zaten.
Kakao üstündeyiz.
Hey ya, böyle burada böyle şarkı söylesek, kakao üstü üzerimizde olsa ama reklama girer değil mi?
Bilerek bilerek getirmedim bu kakao.
Aa, reklama girer aşk o.
Ay!
İşte sen benden çok daha hızlısın, olmuyor. Ben kalıyorum öyle.
Ya ben sana oynatırım o zaman.
Ne?
Ben sana oynatırım.
Tamam.
Bir saniye.
<laughs>
Tamam.
Ay merhaba. Sen bakabilir miyim?
Cio nerede lan?
Makyaja gitti.
Allah'ım.
Benim de kedim vardı da yatağıma işeyince sahiplendirdim.
Bir tane Ece iş tekli yok abi. Bir tekli alalım mı?
Tatavayı kes, aşağı. Hazır mısın? Let's go. Var iki devam. Yes no. Ama bizim kızlar çok ters o. Canım benim çalışmana hiç ters olma. Dans ederim bütün gece ters olma. Kafam uyanıkken bile zil zurna. Dans et ya da git yanımda durma.
Baba ATM, alayım sana AVM. Şeker.
Tamam, onu da yapabilirim.
3, 2, 1, sen de.
Yaklaştır kamerayı. Evet.
Mal.
He canım.
İşte bana bunlarla gelin, bana action'la gelin, bana ızdırapla gelin.
Baba şimdi senkrona giriyor muyuz?
Bana diyor dans et. Ben dans etmeyi biliyorum ki, ben dönmeyi biliyorum.
Tatavayı kes, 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 kes. Dans ediyor herkes, kes, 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 kes. Tatavayı kes, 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 kes. Dans ediyor herkes, kes, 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 kes. Tatavayı kes, tatavayı kes, tatavayı kes.
Arkadaşlar bu arada kamera arkası nasıl gidiyor bilmiyorum ama klip gerçekten hem yorucu hem çok eğlenceli çünkü Ece var. Hani
Hocam.
Kliple ilgili düşüncelerim sorulmuş. Çok zor geçiyor çünkü Cihan ve fakirliği var devrede. Ondan nefret ediyorum.
3, 2, 1, şimdi. Evet.
Uno, dos, tres, baby, para bana pes.
Gel, gel, gel.
Anlamam geçmez.
Gözükmedi. Gel, ha.
Bırakırım kız sana o da yetmez.
Aynen.
Baba ATM, alayım sana AVM.
Şeker atmam kahveme, gece gelsen sahneme, sahne. Tatavayı kes.
Arkadaşlar Ece gene beni ağlattı. Neyse arkadaşlar, hepinizin eline sağlık.
3, 2, 1, paydos!
Acıyor.
Ve bu arada sana da sonsuz teşekkürler ediyoruz.
Acıyor.
Canım kanka.
Bu güzel backstage'i bize yansıttığın için.
Lan gelme gel. Amca vallahi He.
Bir şey söyleyeceğim. Adama backstage için teşekkür etmiyor musun?
Harika. Acıyor.
Biz de teşekkür ederiz. Bugün belin kırıldı bu kameranın peşine. Ay hakkını helal et.
Kemal ATM alacak bize AVM.
Ay ya gözümü kör ettin ya.
Baksana. Şimdi ben onu nereden bileyim kurban eti?
Yok bir yere koydu mu gördünüz mü diye.
Okey ben. Arkadaşlar an itibariyle klibimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ece ayaklarına sağlık.
Sağ ol canım. Cihan şöyle dedi ki her an çok kıymetli, her anı kayda almak istiyorum dedi.
Aa.
Çünkü bir daha senin suratını bile göremeyeceğim için dedi.
Ece aradığımızda geliyor. Ne yalan atıyorsun sen de be.
Aradım. Cihan.
Adana'ya kadar geldin, kurban oldum.
Şarkıyı söylemeye geldim.
Yalan atıyor.
Şarkı kaydına geldim.
Sadece beni görmek için.
2 saat durdum gittim, üstüne zorla bana balık yedirdi ve güzeldi de geldi.
<laughs> İşte bu da böyle.
Cihat'a mı?
Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. YouTube videoları gelmeyecek. Böyle şarkılar geliyor.
Allah makyajını sil.
Biz Ece ile makyaj silme videosu çekiyoruz. <laughs> Görüşmek üzere.
Şeyin
Arkadaşlar tam olarak klip yayınlandıktan bir gün sonra backstage'i, kamera arkasını izliyor olacaksınız. Kendinize çok iyi bakın. Güzel bir klip oldu. Şuranda da kalmış.
Ya çıkmıyor Cihan, nefret ediyorum makyaj silmekten.
Bir dakika ya, gözünü kapat.
Bir de ipek kirpik var ya.
Neyse.